7. sınıf hücre bölünmeleri. Aşağıda şekilde bir canlının gelişim sürecindeki bazı aşamaları gösterilmiştir diyor. Şimdi birinci aşama arkadaşlar bizim için döllenme aşaması. Yani burada sperm ve yumurta mayoz bölünme gerçekleştirmiş. Mayoz bölünmeden sonra zigotumuz oluşur. Zigottan sonra gerçekleşen tüm bu olaylar arkadaşlar mitoz bölünmeyle gerçekleşmiş. Yani zigottan sonra hücrelerimiz mitoz bölünmeler geçirmiş, embriyoyu oluşturmuş. Son durumdaysa yeni bir canlı olan kuşumuz ortaya çıkmış. Bu şekildeki 2 numaralı yapı için hangisi söylenebilir? Yani bizim için zigotla ilgili hangisi söylenebilir diye soruyor. Oluşturacağı canlının bir hücresindeki genetik materyalin yarısını içerir diyor. Yani arkadaşlar bu ne demek? Kromozom sayısı yarıya düşmüştür diyor. Yani kuş bizim için 2N 10 kromozoma sahip olsun. Zigot için diyor ki N 5 kromozoma sahiptir. Hayır. Burada spermde N kromozomluydu spermim. Yumurtam N kromozomluydu. Son durumda 2N 10 kromozoma sahip yeni bir hücre elde etmiş olduk. Yani burası bizim için yanlıştır. Yetişkin bir canlı oluşturmak için gerekli tam genetik bilgiye sahiptir. Burası doğrudur arkadaşlar. Zigot mitoz bölünme geçiriyor. Mitoz bölünmede genetik bir çeşitlilik oluşmuyor. Yani yeni bir canlı oluşturmak için, yetişkin bir canlı için gerekli olan tüm genetik bilgi zigotun içerisinde mevcuttur. Kendisini meydana getiren hücrelerden biriyle tümüyle aynıdır diyor. Arkadaşlar burası yanlıştır. Çünkü burada mayoz bölünme gerçekleşmiş. Mayoz bölünme bizim için kalıtsal çeşitliliğin olduğunu gösteriyor. Yani bu zigot yumurta ve spermden kromozomlar alıyor. Ama parça değişiminden dolayı yumurta ve spermin özelliklerini göstermiyor. Bir sonraki yapıdaki hücreleri mayozla oluşturur diyor. Bir sonraki yapılar dediğimiz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde devam eden yapılar. Bu yapılar mitoz bölünmeyle oluşur. Bu yüzden de cevabımız B seçeneği olur.